I don't wanna call that ragged for all the time it's been. I'm weakened
Erciyes T V olarak yine Kayseri sokaklarındayız. Bugünkü sorumuz Harikalar Diyarı'ndaki hayvanat bahçesine dinozorların getirilmesi düşünülüyormuş. Ne diyorsunuz bu konuda diye soracağız ve ardından ekleyeceğiz. Dinozorlar koruma altına alınsın mı? Bakalım ne gibi cevaplar çıkacak.
Getirilsin, güzel olur. Yani değişiklik olur.
Koruma altına alınmalı mı sizce?
Bence alınmalı. Yani her an ne yapabilecekleri belli olmaz.
Getirilmeli yani. Get Giderim.
Görmeye gider misiniz siz?
Çünkü yani bunlar da bir canlı yani. Yani her hayvanları sevdiğimiz için yani. Onlar da yani Allah'ın yarattığı bir şey. Yani onun yatıp getirilmesiyle yani çok büyük düşünüyorum yani getirilsin.
Ee, şimdiki çocuklarımızı zaten masal olarak anlatıyoruz.
Hı hı.
Ee, korkacaklarını da zannetmiyorum. Ama bilemiyorum yani. Çocukların psikolojisi nasıl olur olmaz. Ben, yani hiçbir fikrim yok.
Dinozorlar bence gelmeli. İnsanlar için iyi olacağını, özellikle çocuklar için çok iyi olacağını düşünüyorum.
Görmeye gider misiniz çocuğunuzla birlikte?
İsterim tabii, çok isterim hem de.
Yani getirirsin sorun olmaz bence. Hani eğlenceli bir de.
Görmeye gider misiniz?
Tabii ki giderim. Yani burada olduğum sürece giderim.
Peki dinozorların koruma altına alınacağı da söyleniyor. Ne diyorsunuz? Alınmalı mı sizce?
Tabii canım, alınmalı. Ne gülüyorsun Burak? Alınmalı bence.
Lan olmaz olmaz.
Bence getirilmemeli.
Neden?
Neden? Çocuklar şimdi İç Anadolu bölgesi olduğu için dinozor nedir bilmem ne nedir bilmedikleri için korku yönünden bence getirilmemesi lazım.
Siz biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Getirilirse görmeye gider misiniz?
Büyük bir ihtimal. Çocukların şey için belki gitmek zorunda kalırız. Ama mecbur gene sonuçta gideriz.
Vallahi başka hayvanları getirdik de yani dinozorlar mı kaldı bilmediğim.
Just jump me some juice to my battery. Give that old starter a spin.
Harikalar Diyarı'na hayvanat bahçesi yapılıyor. Evet. Oraya da dinozorların getirileceği söyleniyor. Sizce getirilmeli mi?
Bilmem yani.
Dinozorların Kayseri'de ne işi var?
Buraya getirilip burada koruma altına alınacakmış.
Kayseri'de. Biz kendimizi koruyamıyoruz burada.
Gelmesin mi dinozor?
Gelmesin yani iş. Yok gelmesin.
Nerede koruma altına alınacak? Başka bir yerde mi alınacak?
Ee, ait oldukları yerde.
Neresi ait oldukları yer?
Ait ol, dinozorlar nerede olur? Belgrad.
Ya onu kendi tercih, kendi bileceği. Ben dinozoru da ne yapayım, şey ne, onun kendi bileceği iştir. Kayseri'nin bileceği iştir.
Peki görmeye gitmez misiniz?
Ya bizim gidecek yerlerimiz dolu ya. O dinozor mu kaldı, hayvanat bahçesi mi kaldı ya? Bizim gideceğimiz yerler çok.
Canlı olarak mı?
Evet.
Dinozorları. Vallahi ben ne bileyim. <laughs> İyi sağlıklı bakılacaksa getirsinler.
Getirilmeli.
Gider misiniz görmeye?
Gideriz.
Peki koruma altına alınacağı söyleniyor. Alınmalı mı nesli tükenmesin diye?
Aa, alınsın.
Dinozor <laughs> yani iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum ama e, faydalıysa gelsin, faydasızsa da gelmesin.
Sorduğumuz soru karşısında tabii ki dinozorlar Kayseri'ye getirilmelidir. Biz de gidip görmek isteriz dinozorları diyenler de oldu, gülüp geçenler de oldu. Bakalım daha ne gibi cevaplar alacağız, hep birlikte gidiyoruz şimdi.
Spent two days on the shore. That's all I had to weigh. I've been good to all who've owned me, so have no fear.
Getirmeli bence yani iyi olur. Değişiklik.
Tabii oraya her çeşit hayvan gelirse iyi olur.
Görmeye gider misiniz?
Tabii gideriz, gitmez olur muyuz ya? Hizmettir bizim için onlar.
Peki dinozorların koruma altına alınacağı söyleniyor. Ne diyorsunuz bu konuda? Alınsın mı koruma altına dinozorlar?
Ha, dinozorları. Tabii iyi olur koruma altına, nesli tükeniyorsa.
Getirilmeli. Her şey olmalı bence. Hayvanat bahçesi bu sonuçta.
Görmeye gider misiniz?
Tabii ki giderim.
Peki dinozorların nesli tükenmesin diye de koruma altına alacaklarmış. Alınmalı mı?
Alınmalı tabii ki.
Kayseri'de yapacaklar.
Tabii ki herkesin de destek vermesi gerekiyor.
Bu konuda yorum yapmıyorum.
Niye? Siz çoluğunuza çocuğunuza gidip görmez misiniz dinozorları?
Görmek isterim mutlaka ama e, doğal ortamda yaşıyorsa ona tabii mutlaka e, fikir olarak saygı duyarım.
Frankfurt'ta var.
Frankfurt'ta dinozor var mı?
Var.
Kayseri'ye de getirilecekmiş. Ne diyorsunuz, getirilsin mi?
Getirilsin canım. Niye herkes görsün.
Peki nasıldı? Bir tarif eder misiniz bize Frankfurt'taki?
Tamam yeter canım. E?
Tamam, bir tarif edin, bilgilenmiş olur insanlar.
Dinozor dediğin kulakları var, dişleri var, kuyruğu var.
Falan, Boyu falan nasıl?
Ne?
Çok büyük diyorlar, büyük, mü?
Boyu, boyu, boyu büyük. E, Süreyya gibi boyu var.
Yani dinozor kemikleri değil mi? Nereden getiriliyor?
Çağımızda dinozor var mı?
Dinozor kaldı mı ki? Dinozorlar yaşıyor mu? Bence yaşamıyor.
Teşekkür ederim.
Dinozor diye bir şey olmadığı için günümüzde.
Dinozorların nesli tükenmiş diye biliyorum ben ama.
Dinozor var mı?
Sorduğumuz bu soruya ilginç cevaplar aldık değerli izleyenler. Birçoğu evet Kayseri'ye getirilmeli, görmek isteriz diyenler oldu. Hatta kimisi dinozoru gördüğünü söyledi ve tarif etti bizlere. Ee, bazıları da dinozorun nesli tükendi, nereden bulacaklar ki dinozor dedi. Yani doğru cevabı verenler pek azdı.
I don't look all that ragged for all the time it's been.